Süveyş kanalından Akdeniz'i geçmeyi planlarlar. Arap-İsrail savaşları var o tarihlerde. Fransızların işlettiği Süveyş kanalının Mısır hükümetinin kontrolüne yeni yeni girdiği zamanlardan bahsediyoruz. Mısır hükümeti de Süveyş kanalını kapatarak dünyaya gözdağı vermektedir. Yaşanan bu politik kriz Boro'ları kara kara düşündürüyordu haliyle. Araya bir sürü insan giriyor ama tam da sonuç alınamıyor dedikleri bir vakitte İsrail Spor Federasyonu'ndan tekneyi kolaylıkla nakledebilecekleri haberi geliyor. İyi ama nasıl? Cevap kamyonla. Büyükçe bir araç ayarladılar ve kısmeti yükleyerek Necef çölünden Akdeniz'e indirme kararı aldılar. Planlar yapılır ve gerilimli bekleyiş başlar. Kamyon gelir gelmesine ama eski püskü döküntü bir şeydir. Fotoğraflarda görebilirsiniz. Kısmet'in yelkenleri ve direkleri sökülerek yatırılır. Vinç yardımıyla tekne kamyona yüklenir ve Necef çölüne uzanan iki yüz kilometrelik o zorlu yolculuk başlar. Bu bölge Ürdün gerillalarının tuzakladığı mayınlarla dolu bir bölge ve yolculuk esnasında mayına çarpmış kamyonlar, enkaza dönmüş otomobillerle karşılaşırlar. Moralleri iyiden iyiye bozulur. Pek tabii Miço hayatının en kabus dolu günlerini de yaşamaktadır aynı zamanda. Bol virajlı dağları tırmanırlarken devrilme endişesi bile yaşamışlardır Boro'lar ama neyse ki korkulan olmamış.